İzmir Büyükşehir Belediyesi Tarihe Saygı Yerel Koruma Ödülleri 2003 yılından beri ödül programı katılımcılarıyla İzmir'imizin tarihi değerleri adına sürdürülen örnek çalışmaları, çabaları, onları koruyan ve yaşatanları gündeme taşıyor ve paylaşıyor. Her yıl koruma halkasına yeni yüzleri dahil ederek büyüyen 7'den 70'e kocaman bir aile oluyor. Biz bu şemsiye altında yılmadan ve ısrarla tarihi kültürel mirasımıza sahip çıkıyoruz, çıkacağız. Marco Polo tek tek her taşıyla bir köprüyü anlatıyor. Peki köprüyü taşıyan taş hangisi diye sorar Kubilay Han. Köprüyü taşıyan şu taş ya da bu taş değil, taşların oluşturduğu kemerin kavsi der Marco. Kubilay Han sessiz kalır bir süre, düşünür. Sonra ekler. Neden taşları anlatıp duruyorsun bana? Beni ilgilendiren tek şey var, o da kemer. Marco cevap verir. Taşlar yoksa kemer de yoktur. Kestelli Caddesi, Kemeraltı Çarşısı'nı İki Çeşmelik Caddesi'ne bağlayan önemli akslardan biridir. Üzerinde tescilli çok sayıda yapı bulunan bu caddenin konut yoğunluğundan Kemeraltı Caddesi'nin ticari kimliğiyle iş yeri yoğunluğuna devir olan bir özelliği vardır. Bu doku içerisinde birbirinden farklı ve özenli konutların bir tanesi de Necati Usta'nın çalgı atölyesi bulunur. Necati Usta, ürettiği her çalgının çalgıcılarının çalış tekniğinden, bulunduğu coğrafyadan ve çalanın beklentilerinden yola çıkarak ve daha ne çok sayıda gerekliliği göz önünde bulundurarak yapıyor sazlarını. Onun ellerinde doğan her çalgı, sanatçıya ve ses olduğu coğrafyaya özel bir üretim oluyor.
Tesadüfen bu işe başladım. Açlıktan başladım, şeyden değil. Kendi mesleğim başkaydı. Ama kendi mesleğimi yapabilecek durumda değildim. Hemen hemen o dönemde 42 ayrı çeşit müzik aletinde uğraştım. Biz hava durumuna bakıyoruz. Diyelim ki Kuveyt. Kuveyt nedir? Oh. Bir taraftan çöl, bir taraftan denizin kenarı. Şimdi nem durumunu nasıl ayarlayacağız? Çünkü yaptığım çalgı Eğer çalınacağı ortamın nemine uygun ortamda yapılmamışsa kesinlikle bozulur. Burada aldığın sesle kuru bir ortama gittiği zaman ses değişir. Ne ses istiyor, nerede çalacak, ona göre de çalışman gerekiyor. Onun dışında şu karşı odayı bir ara dershane gibi. Yani çalışacak yeri yoksa gençler gelip orada çalışıyorlar. Birbirlerine bir şeyler gösteriyorlar. Okul değil de birbirlerini yetiştirir duruma geldiler. Fırat hala okuyor üniversitede, çalgı yapım bölümünde. Ozan müzikoloji okudu. Yani hem yapıyorlar hem de işin aslını biliyorlar. Kulak da var. Yani benden çok fazlalar hepsi. Dolayısıyla onlardan ben bir şeyler öğreniyorum. Ne kadar bilen olursa etrafımda bana o kadar değer katıyorlar.
Demdi. Ve onlar beklerdi ki bir gün ses uykudan uyanır. Dal eğilir, ışık kıpraşır, gün değer, yaşamak sal kullanır ve dahi hayat denize benzer, kalayında el izi, serinliği avuçlayana bir büyük ırmaktır. Arkeologlar, tarihçiler, denizciler, mühendisler, tekne ustaları ve deniz gönüllülerinden oluşan 360 Derece Tarih Araştırmaları Derneği, ülkemizin zengin tarihini dünyaya tanıtmak amacıyla deniz tarihi ve deniz arkeolojisi ile ilgili araştırmalar yapmaktadır. 2004 yılından itibaren süren çalışmaları ile ulusal ve uluslararası boyutta pek çok projeye imza atmış ve yaşama geçirmiştir. 360 Derece Tarih Araştırmaları Derneği, Foça Marsilya Tarihe Yolculuk Projesi için üretilen Kibele teknesi ile 2017 yılında jüri özel ödülüyle onurlandırılmıştır.
Çok önemli topraklarda yaşıyoruz. İnsanlık tarihinin başladığı topraklar Anadolu ve onu çevreleyen denizler, Doğu Akdeniz, en büyük tarihte bildiğimiz şimdiye kadar büyük ticaret ağının olduğu önemli bir uygarlık. Biz de bütün bunlardan yola çıkarak hem ülkemizin tarihini önce kendi insanımıza, daha da sonra bütün dünyayı anlatmak üzere bir sivil toplum örgütü oluşturduk. 360 derece koyduk adını. 360 derece koymamızın sebebi de bir konuya her yönüyle bakabilmek amacımız.
Deniz arkeolojisiyle ilgilendik daha çok. Deneysel arkeoloji projeleri yaptık. Uluburun'la başladık. Daha sonra Foça Marsilya projesini yaptık, ödül aldığımız projeyi. Bununla uzun yolculuklar yaptık. Bu yolculuğumuz sırasında deneysel arkeoloji projelerimizden olan antik navigasyon, tekne yapım teknikleri, denizde yaşam, navigasyon, nasıl yollarını bulurlardı eski kaptanlar, hangi rotalarda yolculuk yaparlardı, bütün bunları deneyimledik. Ve bu tür çalışmalara da değişik projelerle devam ediyoruz.
Oxford Üniversitesi ile beraber bir çalışmamız var. Daha devam ediyor. Teknelerde antik demirleme ve demir şekilleri, biçimleriyle ilgili hazırladığımız büyük bir yayın var. 1200 sayfalık bir yayın bu. 800 sayfası basıldı. İyi gidiyoruz şimdi. Bakalım. Yakın bir zamanda <laughs> daha, daha, daha müjdeli konuşabileceğim herhalde.
64 gün sürdü bu yolculuk. Yunanistan, İtalya ve Fransa kıyılarını, yani bütün güney kıyılarına 24 tane limana uğradık giderken. Çok güzel karşılandık o limanlarda. Ama en güzeli şuydu, Cassis diye bir yer var Marsilya'nın hemen yanında bir liman. Oradan davet ettiler, ille buraya gelin sizi burada bekliyoruz diye. Çok güzel küçücük bir kasaba ve çok da hoş, böyle yaşlı, incecik, tam bir Fransız belediye başkanı var, bir bayan. O davet etti bizi. 3 gün ağırladılar orada. Çok güzel bir yemek verdiler bize. Şöyle bir konuşma yaptı yemek açılışında. Atalarımızın torunları 2600 yıldır sizi bekliyorduk, neredeydiniz dedi. Aslında ne kadar güzel. Sınırların, kültürlerin ayrı olmadığı, milliyetlerin olmadığı, aslında hepimizin insan olduğu bir dünya olsa hep böyle birbirimize sarılıp birbirimizi böyle karşılasak ne kadar güzel olur. Bir de tabii bu yolculuklarda çok komik hikayelerimiz oldu. Mesela Yunanistan'da bir limana giriyoruz. Tabii çok değişik bir tekne bu. Bildiğimiz modern teknelerin dışında ahşap, böyle antik dünyadan fırlamış gibi yelkenli falan bir tekne olunca herkesin çok ilgisini çekiyor. Böyle biz limana giriyoruz, bir hareketlilik başlıyor. Böyle akın akın insanlar gelmeye başlıyor limana doğru. Yunanistan'da zannedersem Korint kanalını geçtikten sonra bir limanda bir motosiklet bize böyle hayranlık içinde bakarken denize uçtu. <laughs> Hemen gittik, botla yardım ettik falan. Sonra İtalya'da yine böyle kıyı seyri yapıyoruz. Kıyıdan da yol gidiyor. Mesela o yolda bir zincirleme kaza oldu. Herkes bize bakmak için durduğunda arkadan arabalar birbirine çarpmış gibi.
Eyvah.
Bunun gibi çok güzel şeylerimiz oldu.
Eyvah.
Bir de anekdotlarımız oldu bu yolculukta.
Siz tabii birdenbire milattan önce 6. yüzyıl görselinizle, değil mi?
Evet, tarihten fırlamış gibi olunca insanların gerçekten çok ilgisini çekiyor.
Evet, evet.
Çok hoşlarına gidiyor.
Evet.
Geliyorlar, dokunuyorlar. Gerçekten insanlar bu teknelerle mi yolculuklar yapmışlar?
Diye sorular soruyorlar. Yani her tür insanın ilgisini çekiyor bu tekne.
Evet.
İlle denizci olmak, tekne bilgisi olması şart değil. Yani hiç denizle, tarihle, arkeolojiyle alakası olmayan insanların bile ilgisini çekiyor. Bu da bizim çok hoşumuza gidiyor. Çünkü demek ki böyle şeyleri insanlara elleyebilir, dokunabilir ve böyle bir görseli yapınca insanlar konuya hemen sahip çıkıp öğrenmeye ve bilmeye çalışıyorlar.
Tarihi çevreyi ve değerleri koruyan, tarihi mirasımızı bize ait kılan ve paylaşan herkese saygılarımızla. Taş ustası Kemal Korkmaz, Nea Simirna kazı alanı içerisinde yer alan Roma İmparatoriçesi Faustina'nın büstünü taşıyan Agora giriş kapısını özenle onararak emek ödülüne değer bulunmuştur. Taş ustasıdır, aileden gelen. Geçmişten bugüne sürmekte olan bir yapı geleneğinin izlerini koruyarak sürdüren ustalara saygılarımızla.
Taş ustalığına başlamama dedemler, babamlar vesile oldular. Dedem eskiden taş ustalığı yapıyordu. Dedem babama öğretiyor. Babam da bize öğretiyor. Bizim Karabağlar'da ufak bir atölyemiz vardı. O atölyede, atölye ile ev yan yana olduğu için babam her gün bize atölyeye iner, atölyede yardım ederdik. Netice itibariyle hem okula giderdik hem atölyede de çalışırdık. Bu vesileyle senelerce ve bazı İzmir'deki yöre ustalarından da bizim yanımızda gelir çalışırlardı. Biz de onlardan görürdük, öğrenirdik. Onlar bize yardım ederlerdi. Bir şey yapmamız için ön ayak olurlardı. Netice itibariyle böyle başladık. Tabii bu bir ekip işidir. Tek başına olmuyor. Devamlı yanında kişileri yetiştirmen gerekiyor. Beraber çalışman gerekiyor ustalarla, kalfalarla. Netice itibariyle o ustalar veya o kalfalar zaman içinde usta oluyorlar. Onlar da bilahare ileriki zamanlarda yeni imalatlar yapıyorlar. Restorasyonda çalışıyorlar. Eskiden bu imalatlar keski çekiçle yapılıyordu. Bu keski çekici işlemek lazım. Bunu bilmek lazım. Nasıl yapıldığını. Ama bir volkanik tüf işleyeceksiniz. Eski malzemeler ona çok daha uygun. Yumuşak bir malzeme, yumuşak bir obje. İstediğin şekli eski malzemelerle verebiliyorsunuz. Yeni mermer işleme makinaları var, CNC'ler var. Fakat onu işlersin, makinenin yaptığı standart. Bu bir Roma döneminde bir ustanın taşa vuruş şeklinden bile hissedebiliyorsunuz. Onun ruh halini hissediyorsunuz. Diyorlar ki biz taşı işledik. Yok yok, öyle bir şey yok. Taşı biz işlemedik. Taş bizi işledi. Taş size sabrı öğretti. Taş size insanlığı öğretti diyeyim.
Taş size güzel bakmayı öğretti. Taş size sakin olmayı öğretti. En sıkıntılı anında hızlı bir tane motife vurduğun anda kırdığın o kopar. İşte bitti. Bitti, dağıldı. Onun için o sabrı, o metaneti hepsini öğretiyor taş.
Bir sergiyle geldi bahar, ne don vurur ne meyve verir. Öylece bir çiçek düşlemesi, ne güzel bir oyundur canım, taşlara bakan gözün çiçeği görmesi. Geniş saçak kullanımı, dışa taşkın birimlerle hareketlendirilmiş bir cephe ve sivri kemerli ana girişiyle birinci ulusal mimarlık akımını yansıtan üç katlı apartmanın giriş kapısı üzerindeki kitabesi 1928 yılını gösteriyor. Halil Mehmet Küdu tarafından yaptırılmış bu aile apartmanında bugün torunu Engin Küdu yaşıyor. Yapı 19. yüzyıl sonunda başlayan ve Cumhuriyet'in ilk yıllarını kapsayan bir zaman diliminde üretilmiş, pek çok farklı biçime evrilerek çeşitlenen örneklerden biri. Bulunduğu konum tek tük tarihi dokuyu barındırsa da genel olarak komşu evlerin apartmana dönüşmüş olduğu bir alanda zamana meydan okuyor.
Aydın'da tanınmış bir ailenin ferdi babam. Büyük dedem ünlü bir manifaturacı orada. Sonra yavaş yavaş İzmir'e gelmeye başlıyorlar. Dedem baktı ki biz Aydın'dan bizim aile bu tarafa taşınıyor. O zaman bir apartman, bir ev yapalım diye burasını yaptırmışlar.
Evet.
Burası yapıldıktan sonra da babam, işte halam, amcam burada büyümüşler. Burada yaşamışlar, okullarını burada gitmişler. Onun üzerine işte bu ev gelişmiş.
Çok güzel.
Tabii ki bu haliyle değildir, daha basit bir haldedir. Ben yine de o dönemlerde yaşamak isterdim, o dönemleri görmek isterdim ama ben de işte biraz konformist bir insanımdır, konforcuyumdur.
Evet.
Yaşanabilecek en maksimum düzeye getirmeye çalıştım o dönemden bu zamana. Elimden gelen bu, bunu yapmaya çalıştım.
Çok güzel.
İnşallah başarmışımdır. Ama korumaya önem gösteriyorum. Hemen hemen %90 orijinaline sadık kaldık zaten. Hiçbir şeyi bozmadık. Revize edildi sadece. Mesela kapılar, o kadar güzel kapılar ki soyuldu, tekrar boyandı. Buranın verdiği huzur, buranın verdiği mutluluk başka bir şeyle boy ölçüşemez. Böyle bir ödülün layık görülmesi çok gururlandırıyor. Çok mutlu oldum, inanılmaz mutlu oldum.
Ayşe Kilimci, İki Çeşmelik'teki Bereket Apartmanı'nı anlatır ya, doğduğu yerdir. Şöyle ünler. Siz kalbinizdeki çağlayandan haber verin. Usul usul bir su mu sızmada? Yoksa taşları önüne katıp sürükleyen bir sel mi? Sözümüz kalbi, aklı, gözü su tutanlara, geleceğin yeni insanına. Kentleri eski mirasın görkemiyle niyetleyenlere, sözümüz her kentliye, herkese. Çevresindeki yoğun kentsel dönüşüme ve yükselen rant değerlerine rağmen tarihi yapısını koruyup yaşatan ve özgün işleviyle kullanmayı sürdüren evlerinin, dükkanlarının ve ailelerin öyküleriyle Tarihe Saygı Yerel Koruma Ödülleri çatısı altında tarih sayfalarına adlarını yazdıran İzmirlilere saygılarımızla.
Türkiye'de restorasyon ve koruma kavramı çok yenidir. Örneğin Alsancak gibi bir bölgenin bile tescil tarihi 1978'dir. Yani 77 yılında bir köşkünüz varsa kordonda yıktıysanız herhangi bir cezası yoktu. Yani 8-9 katlı bir yapı dikebilirdiniz oraya ve bunlar ayıp da değildi. Ben yıllardır bir örnek veririm. Türkiye'deki restorasyon aşaması. O zamanlar kundakta bebek derdim. Şimdi tay tay yürümeye başladı dedim. Bir zamanlar herkes mimardı benim çocukluğumda. Bilhassa annem iyi bir mimardı çünkü balkon kapatmasını falan bilirdi. Mutfağı şu renk boyayalım, bilmem neyi bu renk boyayalım, şu iki oda arasına bir kapı açalım derdi. Ama bu yaptığınız müdahalede o binanın sıvasının üzerine vurulan belki 8-9 kat boyayı da yok edersiniz. Yapının dış cephesindeki taş söveler var. Onlarda öyle ince detaylar var ki metal. Biz onları gördüğümüz zaman şaşırdık ve bazı detaylar karşısında da utandık. Çünkü o sistemi yapan, uygulayan ustalar da kalmadı. Yok. Alsancak'ta Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nde Kabadayı Evi diye bilinen, şu an hala çalışan bir yapının uygulamasını aldım. Çok özendim. Ustalar değil de heykeltıraşlar çalıştırdım. Onun uygulamasında taşı özel getirttik bazı yerlerden. Bazı taşları olduğu gibi konsolide ettik. İşte birkaç ay sonra dediler ki ya böyle böyle şey oldu, ödül aldın. Benim için çok değişik oldu. Bir de sizin yaptığınız organizasyonlar, o ödül töreni, takdimi, müzik, o ambiyans, o kalabalık falan. Ve de o şeye, o ödül törenine o zamanın Cumhurbaşkanı da gelmişti. Bütün annem, babam sağdı o zaman, bütün akraba da geldi. <laughs> İsmet İnönü Kültür Merkezi'nde.
Şey dediler, yani para kazanamıyor ama çocuk, yani bravo falan <laughs> dediler bana. O bana bir şey oldu, etki oldu. Şimdi tabii bu bahsettiğim 20 sene belki şey, etki oldu. Dedim ben devam edeyim bu şeye falan. Reklamı oluyor. Ben size söyleyeyim, gazetelerde çarşaf çarşaf çıktık falan. Ciddi olarak bir teşvik bu. Beni teşvik etti. Bunu açık kalple söyleyeyim size. Eskiden 2-3 firma vardı restorasyon işi yapan. Şimdi bir bakıyorsun 35-40 kişi ihalelere giriyor. Tamer abi alamadı ama bak biz aldık ödülü diyorlar falan. O da benim hoşuma gidiyor. O hırslanıyorlar. Bu konuda hırslanmaları iyi bir şey. Portföyümüzü azaltmış gibi görünse de bizim hoşumuza gidiyor. Çünkü yeterince yapı var bu konuda. Biz o şeyi aldık, doygunluğa ulaştık artık. Gençler jenerasyonda alsın istiyorum.
Tek yapı ölçeğinde başarılı koruma uygulamaları ödülleri, tarihi çevrede yaşayan, bu çevreleri üreten, ürettiren, koruyan ve var olmasına emekle, ustalıkla katkıda bulunan herkese teşekkür eder. Tarihe Saygı Yerel Koruma Ödülleri'nin ilk yıllarından itibaren yer alan öğrencilerin ürettiği çalışmalar, okullarda gerçekleştirdiğimiz kentin tarihine odaklanan seminer çalışmaları aracılığıyla çocuklara, gençlere duyurulur. Onlar kentlerin tarihini konu edinen öyle çok çalışma yaparlar ki. Önceki yıllarda katkı kategorisinde değerlendirilen bu çalışmalar için 2011 yılında değerlendirme kriterlerinin özel olarak ele alındığı tarihi ve kültürel miras konulu okul projeleri teşvik ödülü hazırlanır. Korumak için sevmek, sevmek için bilmek gerek.